Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları sizlerle beraber bir analiz edeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar balinalar neler yapıyor bunları inceleyeceğiz ve önemli piyasa haberlerini sizlerle beraber yine inceleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi balinaların hareketleri bizler için çok çok önemli. Hemen şimdi Bitcoin analizimizden videomuza başlıyoruz. Aynı zamanda bugün biraz rahatsızım arkadaşlar. Bundan dolayı da kusura bakmayın, şimdiden söyleyeyim sizlere. Hemen Bitcoin analizimizden videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de baktığımız zaman arkadaşlar bugünkü mumda özellikle kırk üç bin sekiz yüz yedi dolardaki direncimize takıldığını gözlemliyoruz. Şu mumda zaten baktığımızda da en yüksek fiyat olarak kırk üç bin yedi yüz elli dolar seviyesini gördüğünü görüyoruz. Ve bizim direnç seviyemizden elli dolarlık bir şaşma söz konusu arkadaşlar. Hemen grafiğimizi az daha yaklaştırdığımız zaman gördüğünüz gibi Bitcoin'in son üç günlük mumlarda arkadaşlar özellikle kırk üç bin sekiz yüz yedi doların üzerinde çıkmıştı ve üzerinde tutunamayıp tekrardan yönünü aşağıya çevirdi arkadaşlar. Ve şu anda kırk üç bin sekiz yüz yedi dolardaki direnç ve otuz dokuz bin üç yüz yetmiş birdeki destek arasında akümüle olduğunu gözlemliyoruz. Hemen grafiğimizi biraz daha daraltalım. Baktığımızda arkadaşlar dünkü mumda özellikle sert bir fiyat düşüşü geldiğini gözlemliyoruz. En yüksek fiyat olarak kırk beş bin sekiz yüz yirmi bir doları görmüşken daha sonrasında kırk üç bin yüz yetmiş dört dolara kadar bir fiyat düşüşü geldi. Hemen stokastik R S I'yle bir kontrol edelim. Baktığımızda K değerinin D değerini aşağı yönlü kesmeye devam ettiğini ve kanala girmeye doğru ilerlediğini gözlemliyoruz. Özellikle fiyat düşüşü hareketi bu şekilde giderse K değeri de arkadaşlar doksan değerinin altına ineceğini sizlere söyleyebilirim. Bollinger'le baktığımızda Bollinger'in üst bandından uzaklaştığımızı söyleyebilirim. Bildiğiniz gibi önceki videomuzda Bollinger'in üzerinde yer alıyorduk, üst bandının üzerinde ve fiyat düzeltmesi gelebileceğini söylemiştim sizlere. Şu anda da baktığımızda Bollinger'in üst bandıyla biraz mesafeyi açtığımızı gözlemliyoruz. Bollinger'in üst bandı kırk beş bin altı yüz altmış yedi doları gösterirken Bollinger'in orta bandı arkadaşlar bizim destek seviyemizi gösteriyor. Yani otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bir dolardaki seviyeyi gösterdiğini sizlere söyleyebilirim. Hemen arkadaşlar bildiğiniz gibi M A yüz ve M A iki yüzde bir kesişim işlemi vardı. Baktığımızda M A yüz arkadaşlar M A iki yüzü bir günlükte aşağı yönlü kesmeye başladı ve bundan dolayı da fiyatsal düşüşlerin biraz hızlanabileceğini şahsi olarak düşünüyorum arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Pozisyon kapatmak için erken olduğunu düşünüyorum şu anda ve sadece stop koyarak destek seviyelerine bekleyebilirsiniz. Mesela Bitcoin'de şu anda otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bire stop koyarak bekleyebilirsiniz. Olası bir sert düşüşte arkadaşlar hiç yoktan bu zarardan etkilenmemiş olursunuz. Hemen M A elli değerini de açalım. M A elli arkadaşlar, M A yüzü de M A iki yüzü de aşağı yönlü keseli bayağı bir uzun zaman oldu. M A iki yüzü kestiğinde de kırk dört bin dolar seviyelerindeyken şu anda arkadaşlar kırk üç bin dolar seviyelerinde olduğumuzu söyleyebilirim sizlere. Hemen arkadaşlar Ethereum'a bir bakalım. Ethereum'da da kritik destek olarak iki bin sekiz yüz kırk bir doların bulunduğunu söylemiştim. üç bin iki yüz otuz iki dolarda da direnç seviyesi bulunuyor şu anda. Ethereum'un da bu iki nokta arasında akümüle olduğunu sizlere söyleyebilirim. Dominansa baktığımızda arkadaşlar Bitcoin'in dominansında yüzde kırk iki nokta kırk üçe kadar bir yükselme geldiğini gözlemliyoruz. Özellikle dün çok sert arkadaşlar yükseliş geldi ve bunda da Bitcoin alımlarının hızlandığını sizlere söyleyebilirim. Altcoin Market Cap'e baktığımızda da Altcoin Market Cap'te şu anda bir trilyon yüz yirmi bir milyar dolar üzerinde olduğumuzu söyleyebilirim. Ve Altcoin Market Cap'te bir trilyon doların üzerinde olduğumuz süreçte arkadaşlar altcoin'ler için çok ciddi bir yıkım söz konusu olacağını düşünmüyorum. Fakat bir trilyon doların altına gerilersek çok ciddi bir yıkım söz konusu olabilir. Bundan dolayı altcoin'lerde de stoplarımızı koymamız gerekiyor. Coin üç yüz altmıştan baktığımızda da çok nadir altcoin'lerin yeşil olarak yandığını gözlemliyoruz. Bunların içerisinde Theta Coin var mesela. Elrond Gold var arkadaşlar. Fakat diğerlerinin çoğunluğunun kırmızı olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Solana'da yüzde altı fiyat düşüşü, Polkadot'ta yüzde yedi ve Bitcoin'de yüzde ikilik fiyat düşüşünün geldiğini gözlemliyoruz. Hemen arkadaşlar korku seviyesini bir kontrol edelim. Korku seviyesi dün de elli puandaydı. Bugün de elli puanda. Yani ekstra korku seviyesinde değiliz. Korku seviyesinde de değiliz. İnsanlar şu anda piyasayı gözlemlediklerini söyleyebilirim sizlere. Şu anda piyasayı gözlemliyorlar. Ne yükseliş yönündeler ne düşüş yönündeler. Bundan dolayı da şu anda herkes tetikte bekliyor. Özellikle balina hareketlerinde de baktığımızda tetikte beklediklerini söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi beş bin yüz yirmi bir adet Ethereum'un arkadaşlar bilinmeyen bir cüzdandan F T X borsasına gönderildiğini gözlemliyoruz. Özellikle fiyat yükselişlerinde altcoin satan balinalar olduğunu da söyleyebilirim. Büyük hareketlere bakalım sizlerle beraber. yüz milyon adet X R P'nin arkadaşlar seksen milyon dolar yapıyor yaklaşık. Bilinmeyen bir cüzdandan Bithumb borsasına satılmak üzere gönderildiğini gözlemliyoruz. Bundan dolayı da arkadaşlar X R P'de bulunanlar ekstra dikkat etmeleri gerekiyor. dört saat önce gerçekleşen bir işlemden söz ediyoruz. Bir diğer büyük hareketlere baktığımız zaman da on bir bin adet Bitcoin arkadaşlar dört yüz seksen dokuz milyon dolar yapıyor ve bilinmeyen bir cüzdandan bilinmeyen bir cüzdana iki soğuk cüzdan arasında transfer yapıldığını gözlemleyebiliyoruz. Ve baktığımızda bir diğer büyük hareketinde dört yüz yirmi altı milyon dolar arkadaşlar şu anda Binance borsasından bilinmeyen bir cüzdana gönderildi. Yani buradan da altcoin ya da Bitcoin satışı geldiğini de söyleyebilirim. Neredeyse dört yüz otuz milyon doların söz konusu olduğunu, dört yüz otuz milyon dolarlık bir satış gerçekten çok yüklü bir satış arkadaşlar.
Hemen haberleri bir inceleyelim. Haberlerde önemli neler var? Yani balinalarda arkadaşlar bazıları şu anda altcoin bozduruyor, bitcoin bozduruyor. Nakitlerini soğuk cüzdana çekiyor. Bazıları da nakitlerini soğuk cüzdandan borsalara aktarıp şu anda altcoin topluyorlar. Yani şu anda balinalarda korku seviyesindeki gibi ne yükseliş yönünde ne düşüş yönünde işlem aldıklarını söyleyebilirim sizlere. Piyasanın önemli haberlerine baktığımızda balinalar bu metaverse coinlerden alıyor. İşte tam liste şeklinde bir haber var arkadaşlar. Ve balinaların popüler metaverse coin'i Mana'dan stokladıklarını bu haberde gözlemliyoruz arkadaşlar. En zengin bin Ethereum adresinin üzerinde Mana coin'in de bulunduğunu ve satın aldıklarını gözlemliyoruz. Daha sonrasında da Smooth Potion S L P coin'in de balinaların radarında olduğunu söylüyorlar. Axie Infinity üzerinde çalışan bir coin bildiğiniz gibi Smooth Potion ve diğer coin'lere de baktığımızda bunların içerisinde V R A coin, Mana coin ve Sleep Love Potion'ın bulunduğunu gözlemliyoruz. Bu on altcoin'den Ethereum balinaları stokluyorlar arkadaşlar şu anda. Hemen bir diğer haberimize baktığımızda da Binance borsasından Forbes dergisine dev yatırım, Bitcoin'in bilinirliğini artıracak bir yatırım yaptı arkadaşlar Binance borsası ve Forbes'te bundan sonrasında daha sık arkadaşlar Bitcoin haberlerini ve altcoin haberlerini görebileceğiz. Binance C E O'su G Z medya yaygın tüketici anlayışı ve eğitimi oluşturmak için önemli bir unsurdur açıklaması yaptı ve medyada en büyük dergilerden birisi olan Forbes'e de arkadaşlar sponsor olduklarını görüyoruz. Bir diğer önemli haberimize baktığımızda Bitcoin fiyatındaki yüzde otuz artışa balinalar birikim ile eşlik etti. Bitcoin balina adresleri piyasadaki son toparlanma sırasında daha fazla birikim yapmaya başladılar ve arkadaşlar en az bin Bitcoin bulunduran balina adresleri piyasadaki son toparlanma sırasında daha fazla birikim yapmaya başladılar. Bu adreslerde yirmi dört Ocak'ta yedi nokta doksan beş milyon olan toplam arz şu anda sekiz milyon dolara kadar yükseldiğini gözlemliyoruz. Bitcoin balinaları ve kurumsal yatırımcıların alımlar yaptığını gözlemliyoruz şu anda arkadaşlar. Everdome Coin'de de bildiğiniz gibi kanalımızda ön satış aşamasında verilmişti ve şu anda arkadaşlar kırk bir katı kar elde ettirdiğini de gözlemliyoruz. Fiyat gitgide yükseliyor. Gayet de güzel şekilde ivmelendi. Fiyat ön satışta sıfır nokta sıfır sıfır birdi bildiğiniz gibi şu anda sıfır nokta sıfır kırk dolar seviyelerinde olduğunu da sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Bir dipnot olarak da geçeyim bunu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız piyasadaki son güncel gelişmelerden haberiniz olacaktır arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.